Yani aslında bunu uzun süredir de konuşuluyor. Yeni dinamikler şu: biz on altı Nisan iki bin on yedi itibariyle yeni, yeni bir yönetim sistemine geçtik ve bu yönetim sisteminin bütün kurum ve kurallarıyla yerleşmesi, işletilmesinde bir geçiş sürecindeyiz. iki bin yirmi üçe kadar aslında burada bir kurumsallaşmanın e, sağlanacağını görmemiz gerekiyor ve dolayısıyla bu yeni e, siyasal sistemin her yönüyle işletilmesine yönelik olarak aksaklıklar tespit edilip e, bu aksaklıklara yönelik olarak işte reform gerekiyorsa reform ya da atılacak adımlar varsa bu adımların atılmasına yönelik olarak bir e, yol haritası ortaya çıkacaktır. İkinci husus, tabii ki son dönemde hem dünyadaki gelişmelerden hem de bölgedeki gelişmelerin de bir yansıması olarak Ee, ekonomide e, bazı sorunlar var, daralmalar var. Buna yönelik olarak da özellikle yeni bir e, kalkınma e, hamlesi ve ekonominin düzeltilmesine yönelik olarak da bir, e, bir e, politik çerçeve geliştirilecektir ve burada iki bin yirmi üçe kadar seçimlerin olmaması da aslında burada iktidarın elini güçlendiren e, önemli hususlardan birisidir. Diğer taraftan Türkiye uzun süredir e, hem içeriden hem dışarıdan e, çoklu terör örgütleriyle mücadele ediyor. İçeride ve dışarıda ve içeride özellikle bu konularda başarılı oldu. İşte Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ta hala mücadele devam ediyor ve özellikle Suriye'nin geleceğine yönelik olarak e, muhataplarıyla görüşmeye devam edecektir ve oradaki istikrarlı e, bir e, alanı oluşturmaya e, oluşturmayı sürdürerek Türkiye'deki bu e, uzun süredir tartışılan e, mülteci meselesinin de çözümüne yönelik çeşitli e, adımlar atılacaktır. Önemli başlıklardan büyük ihtimal e, birisi de bu olacaktır. Diğer taraftan da tabii ki e, az önce söyledim, e, işte Rusya ile bir ilişki çerçevesi var. Rusya'dan e, S dört yüz savunma sistemleri alınıyor. Bunun üzerinden A B D ile uzun süredir e, yaşanan çeşitli gerginlikler var. E, işte F otuz beş meselesi var. Diğer taraftan e, bazı işte yaptırım başlıkları var. Yine bunların diplomatik müzakerelerle e, bir şekilde Türkiye'nin e, menfaatine olacak şekilde yönlendirilmesi ve yönetilmesi gerekiyor. Ve e, tüm yine bunlarla ilgili olarak işte bir Doğu Akdeniz meselesi var. Burada hidrokarbon yatakları üzerinden hem uluslararası firmalar hem uluslararası aktörler hem de bölgesel aktörler yeni bir e, süreç işletmeye çalışıyorlar ve Türkiye'de işte bu hafta içerisinde ikinci sondaj e, gemisini Doğu Akdeniz'e gönderdi. E, buradaki süreçlerinde hem Kıbrıs sorunu meselesinde hem uluslararası hukuk açısından hem e, e, enerji güvenliği açısından e, üzerinde yoğunlaşılması gereken e, süreçlerden birisi de bu. Yani aslında Türkiye bundan sonraki süreçte ekonomide, dış politikada, içerideki sorunlarla ilgili iki bin yirmi üçe kadar seçim olmayacağına göre bu konulara yoğunlaşabilecektir. Çünkü biz iki bin on dörtten itibaren sürekli seçimler yapan bir ülkeyiz ve doğal olarak da yani seçimler yapıldığı zaman siyasetin de önemli e, motivasyonlarından birisi seçime e, yöneldiği için bu alanlara e, bu alanlarda e, belki yeterince hani e, bir, bir anlamda hani bazı aksamalar e, olabiliyordu. E, bu süreçle birlikte bu aksamalar da giderilip e, buralara yoğunlaşılacaktır.